Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa Afi. Bu videomuzda sizlerle birlikte Easy Delivery oynayacağız arkadaşlar. Yani kolay teslimat. Oyunumuz daha piyasaya çıkmadı. Steam'de demosu var arkadaşlar. Biz de demosunu oynayacağız. Bakalım oyun nasılmış. Bildiğim kadarıyla biz teslimat yapacağız. Ve oyun retro grafiklerde hemen oyunumuza başlayalım. Şöyle play diyelim. Start diyelim arkadaşlar. Bakalım başımıza neler gelecek. Yalnız benim kamera niye böyle karanlık çekiyor anlamadım. Evet, 12.13 12.14 PM akşammış. Bir kış ortamı var. Bildiğim kadarıyla, dediğim gibi oyunun videolarından gördüğüm kadarıyla oyun retro tarzında grafikleri var arkadaşlar. Evet, ESC diyor. E-mail. Buna mı basacağız? Evet, maillerimizi kontrol ettik. Evet, aracımızın kontrolünü verdiler. Aracın kontrolü <laughs> biraz garipmiş. Ama nereye gideceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. O yol bizi nereye götürüyorsa artık. Bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa oynuyorum dediğim gibi. Daha önceden hiç oynamadım yalnız. Bu ne? <laughs> Fareyi burada görüyoruz. Nereye gideceğim abi ben bilmiyorum yalnız. Yol nereden gidiyor? Biz nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yolu takip edelim bakalım. Burada yol kapalıymış. Demek ki buraya gelmeyeceğiz. Yalnız arabanın önünü falan da göremiyorum. Nasıl bir arabam var? Bilmiyorum. Evet, bu sefer de buradan gidelim. Bakalım nereye gideceğiz. Bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben hiç oynamadım. Sizlerle birlikte oynamak istediğim için. Ora kapalı, bura kapalı abi, nereye gideceğiz ben bilmiyorum. Mail'le büyük ihtimalle bize bahsediyor ama mail İngilizce abi. Buraya mı geleceğiz? Ya burada bir tane köpek var. Ateş başında oturuyor. Ha, E'ye basarak inebiliyormuşuz. Konuşabiliyoruz mu? Hey yeni çocuk. Yeni işine başlamaya hazır mısın? Bu senin için kolay olacak. Pardon. Pardon. Kolay. Nereden başlayacağını biliyor musun falan diyor.
Ve senin programın, senin çalışma ortamın için falan diyor arkadaşlar, bilmiyorum. Birkaç şey diyor, tam çeviremedim. 3 tane şeye al dedi kargoyu. Şimdi sen yapacaksın, bir şey yapacaksın. İyi şanslar. İyi şanslar, hazır mısın? İyi şanslar, hazırsın. Pardon. Biraz çeviremiyorum. Bunu bilmiyorum. Kamyondaki radyoyu dinleyebilirsin diyor. Radyoyu açmak için pressing down tuşu, yani üst ok tuşuna basarak radyoyu açabilirsin diyor bize. Radyo hakkında bilgi veriyor. Arabamız da üzgün arabaya benziyor. Evet, bindik. Şimdi bize dedi ki, bize ne dedi bilmiyorum. Bilmiyorum nereye gideceğim abi. Keşke nereye gideceğimi de söyleseydin arkadaşlar. Bu oyun biraz garipmiş. Ne bir harita var, ne bir şey var. Job. Tab. Ha, tab tuşuna basacakmışız arkadaşlar. Biz buradayız. Buraya mı gideceğiz? Tamam abi, oraya gidelim. Bilmiyorum arkadaşlar, <laughs> dediğim gibi. Ben de daha yeni indirdiğim için bilmiyorum arkadaşlar. Oyun daha yeni çıkıyor. Evet, geldik. Buraymış. Ne? Greetings. Harika ya. Yeni çocuk. Evet, tamam. Benim için kargoyu taşır mısın? Konuşma zorluğum var. Konuşamıyorum. Goodbye. Kekeme bir arkadaş. <laughs> Bir dakika. Heh. Koyduk inşallah. Allah belanı düştü. Heh. Evet, nereye gideceğiz? Nereye gideceğimizi de söyleseydim. Buraya mı gideceğiz? Bilmiyorum abi. Nereye gideceğiz ya? Ha, burayaymış. Bir dakika, gösteriyormuş. Buraya mı? Hops, dur bakalım.
İngilizceniz varsa arkadaşlar oynayabilirsiniz ama benim İngilizcem olmadığı için biraz sıkıntı çekiyorum ama olsun. İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum. Bu arada arabamız da üzgün arabaya benziyor. Bir sonraki görevimiz var. Şuradaymış. Gene aynı kedi mi veriyor? Şöyle. Bu görevi de yapalım. Videoyu bitirelim arkadaşlar. Oyun güzelmiş. Hoşuma gitti. Tabii ilk başta biraz <laughs> çözemedik ama olsun. Evet, gene bir kedi. Kedi hanım, kedi bayan, kedi abla. Harika. Seni tekrar görmek çok güzel. Goodbye. Şimdi bizden bunu götürmemizi istedi. Tam ne dediğini çevirmiyorum ama ne dediğini... Ya şöyle diyeyim arkadaşlar, ne dediklerini anlamıyorum ama... Pardon, ne dediklerini anlıyorum ama çeviremiyorum. Yalnız ablacım, yanındaki dükkan için beni mi çağırdın? Abiye söylesen kapıdan uzatırdın yani. Her neyse arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Oyun benim hoşuma gitti. Umarım çıktığı zaman da Türkçe dil desteği gelir. Grafik tarzı biraz daha iyileştirilir. Çünkü retro grafikleri şahsen ben pek sevmiyorum. Ha, sevenler vardır bilmiyorum. Sevenler varsa güzel bir oyun. Yapanlar dediğim gibi ellerine sağlık. Her neyse, uzatmayalım daha fazla. Bu videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.